Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün öyle bir kek tarifiyle geldim ki bildiğiniz tüm kekleri unutun ve bu tarifi mutlaka bir yere not edin derim. Dokusu sünger gibi, tadı pamuk helva gibi. Yani size nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Bunu mutlaka denemeniz lazım. O yüzden bence hemen yapımına geçelim. Oda ısısında beş tane yumurtamız var. Yumurtaları çırpma kabına kırarak başlıyoruz kekimize. Bu arada kullandığım malzemelerin miktarlarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi yumurtamız köpük köpük olana kadar, krema kıvamına gelene kadar mikserle çırpacağız. Bu kekin püf noktası çok çırpmak arkadaşlar. Yumurta ve şekeri ne kadar çok çırparsak kekimiz o kadar güzel kabaracaktır. Yumurtamızı çırptık. Şimdi hemen şekeri ekleyip çırpmaya devam edeceğiz. Bu arada ben buraları hızlandırıp kesiyorum. Ee, yaklaşık bir beş dakika kadar çırpmış olmanız gerekiyor. Aman diyeyim, bol bol çırpın. Çünkü bu kekin en büyük püf noktası çok çırpmak. Gördüğünüz gibi şeker tamamen eridi. Karışım krema kıvamına geldi. İşte tam bu noktada kalan malzemelerimizi ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Bana bu tarifi bir arkadaşım verdi. Bu keki o kadar çok anlattı ki ben kek seven biri değilim ama yapma ihtiyacı duydum ve iyi ki yapmışım. Kek sevmeyen ben bile bu tarife, bu keke bayıldım. Gerçekten adı gibi pamuk bir kek oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Buradan da o arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bu arada çırpma işlemimiz bitti. Kıvamı görüyorsunuz. Muhteşem bir kek harcı oldu. Şimdi bunu daha önceden tereyağı ile yağlamış olduğum kek kalıbıma hemen aktarıyorum. Bu arada fırınımı açtım. yüz altmış dereceye ayarladım. Ben kekimi çırpana kadar o ısındı. Şimdi kekimi önceden ısıtmış olduğum yüz altmış derece alt üst ayarda fırında pişirmeye gönderiyorum.
Bu kek bildiğimiz klasik kekler gibi kıpkırmızı, katı bir şekilde kızarmıyor arkadaşlar. Böyle hafif pembe kalıyor. Aman bu ayarı kaçırmayın derim. Benim fırınımda yüz altmış derecede kırk dakikada bu şekilde pişti. O yüzden kontrol davranmanızda fayda var. Gördüğünüz gibi kalıptan taşarcasına kabaran bir kek oldu. Kekimi bir saat kadar soğuttum. Daha sonra bir bıçak yardımıyla kenarlarından hafif ayırarak kelepçemi açıyorum. Benim kalıbım çok geniş bir kalıp arkadaşlar. Ona rağmen kalıptan taşarcasına kabardı. Dokusunu görüyorsunuz, yumuşacık, pamuk gibi bir kek. Tadı da inanılmaz lezzetli. Evet, kekimiz hazır. Şimdi üzerine son bir dokunuş yapalım. Pudra şekeri ekelim. Daha sonra hemen servis aşamasına geçebiliriz. Gördüğünüz gibi görüntüsüyle iştah açan bir kek oldu. Böylece bu görüntüyle birlikte bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.